Arkadaşlar merhaba. Bugün efsane sökme parçalama videolarından bir tanesini daha gerçekleştireceğiz. Şu küçük sarı motorlar. Biliyorsunuz birçok projede bunu kullanıyoruz. Ben çok defa kullandım. İnternette araştırdım. Kimse bunu söküp içinde ne olduğuna bakmamış. Onun içini söküp bakacağız. Kısaca sarı motorun içinde ne var onu bir söküp bakacağız. Arkasından küçük bir de denemem olacak. Başarılı olursa zaten onu da göstermiş olurum. Bir basit elektrik motorlarıyla alakalı. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Motorumuzun kendisi bu. Şurada bakın iki tane küçük vidayla tutturmuşlar bunu. Onu bir açalım. Bir tane de plastik bir bant var. Onu da şöyle biraz zorlarsak çıkacaktır. Gördüğünüz gibi bir tane basit D C motor. Ucunda minik bir çark var. Bunu kenara ayıralım. Şimdi asıl bizim merak ettiğimiz kısım bu. Açıyorum. Çok hafiften zorlandıktan sonra açıldı. Oo. Gerçekten güzel şeyler varmış içinde bakın. Dört tane çark var. Bunlar artık birbirini etkiliyor. O fizik dersinde gösteriyorlar. Kuvvet, güç falan. Bu sayede şu küçük motorla güçlü bir çekiş elde edebiliyorsunuz. Şimdi bakın. Burada şu alt tarafta bir tane çark var. Yatay duran şu en alttaki. O belki ilerleyen zamanlarda en çok işimize yarayacak çark olabilir. Çünkü bakın yatay hareketi dikeye çeviren ilk çark o. Onu saklayalım. Böyle kalsın. Küçük D C motoru da sökmek istiyorum. Onun da bir içine bakalım. Bunu da şurada bakın iki tane metal çentik var. Onları kaldırırsak kolayca açabiliriz. Geliyor. Evet, böyle plastik bir kafa. Bakın şöyle. Sağında ve solunda mıknatıs var. Ortasında da bakır sarılı bir şeyler. Şimdi şunu da çıkaralım. Çıkan parça bu. Elektrik kaynağına bağladığımızda dönen şey bu. Yatakta burası. Şimdi bunu ayırıyorum. Buna şimdi kendimiz bir küçük bir yuva yapacağız kartondan. Orada çevirmeye çalışacağız. Şöyle bir pencere açtım. Bunun iç tarafı oluklu olduğu için şuraya yerleştireceğim. Böyle bir alttan bir üstten kutuplarımızı değdirelim. Evet, dönmek üzere. Bu şekilde basit elektrik motorlarının çalışma prensibini de görmüş olduk. Denemek isteyenler için aklımda bir fikir daha var. Bunun için şöyle bir kağıt kestim. Hemen şöyle takayım buraya. Zaten amaç burada serbest dönebilmesini sağlamak. Şu karton açılmasın diye üstten bantla tutturdum. Vay, bu daha güzel oldu be.
Vallahi daha hızlı dönüyor. Kanalımı düzenli izleyen arkadaşlar için bu sarı motorlardan birkaç tane edinmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü yakın zamanda bununla ilgili birkaç tane gerçekten güzel fikrim var. Daha önce denenmemiş projeler olacak. Başarılı olursa yayınlayacağım mutlaka. Destek olmak için yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.